Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle chia tohumlu, keten tohumlu, tam tahıllı hem de üç tahıllı bir ekmek yapacağız. Bu ekmek çok güzel, çok lezzetli oluyor. Şimdi hadi gelin yapımına geçelim. Ekmeğimizin malzemeleri iki yüz elli gram e, beyaz unum, iki yüz elli gram çavdar unumuz var, iki yüz elli gram tam buğday unumuz var, beş yüz gram beyaz unumuz var, bir yemek kaşığı chia tohumu, bir yemek kaşığı keten tohumu, bir yemek kaşığı tuzumuz var. Burada iki üç yemek kaşığı kadar da ekşi mayamızı kullanacağız. Su miktarını tam olarak sonunda vereceğim arkadaşlar. Eğer iki yüz elli gram ölçünüz yoksa iki yüz elli gram un iki yüz yirmi milim su bardağıyla iki su bardağı yaptı tam olarak. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Öncelikle unlarımı döküyorum karıştırma kabıma. Evde gözünüzün önünde nasıl yaptığınızı bildiğiniz çok güzel bir ekmek elde edeceğiz şimdi. Unlarımı bir harmanlıyorum şöyle. Keten tohumu ve chia tohumunu isterseniz içinde de kullanabilirsiniz. Sadece üzerinde de kullanabilirsiniz. Ama ekmeğin besin değeri tabii ki daha çok artıyor bunlarla. Bunlarımı karıştırdıktan sonra ortasına bir havuz açıyorum. Suyum ılık bir su. Soğuk su kullanmıyorum. Şimdi mayamdan bunu ölçmenize gramla ya da herhangi bir şeyle gerek yok arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi ekşi maya tam bir şifa kaynağı. Az koydum, çok koydum. Sadece çok koymanız mayalanma süresini hızlandırır. Az koymanız da yavaşlatır. Şimdi burada mayamızı güzelce eritiyoruz.
Mayamızın iyice eridiğinden emin olduktan sonra yavaş yavaş kenarlardan un alıyoruz. Bu kadar kolay olur mu demeyin. Gerçekten neredeyse kaşıkla yoğuracağız ekmeğimizi arkadaşlar. Oldukça kolay, rahat yapım olan lezzetli bir ekmek oluyor. Burada en önemli püf noktası ekmek, pide vesaire bu tür hamurların olabildiğince yapışkan ve akışkan, yumuşak olması. Şimdi suyumdan biraz daha ilave ediyorum. Zaten çavdar unu da çok lifli olduğu için çok un çekecektir. Hamurumuzun katı olmamasına dikkat ediyoruz. Ne kadar yumuşak, akışkan bir hamur elde ederseniz ekmeğinizin içi o kadar hava kabarcıklarıyla dolacaktır. Şimdi önce bütün unumu aldırmak istiyorum. Daha sonra tekrar akışkanlığına bakacağım. Burada kaşıkla da devam edebilirsiniz. Elinizle çırpma tekniğiyle de, ekmek makinesinde de yapabilirsiniz. Ama şimdi kaşıkla karıştırmak bana daha zor geliyor. Elime alıp güzelce çırpacağım ekmeğimi. Çırpma dediğim arkadaşlar bu şekilde. Bakın, oldukça akışkan. Şimdi bir beş on dakika kadar sürekli çırpacağım hamurumu.
Yaklaşık on dakikadır arkadaşlar hamurumu böyle çırpma, katlama tekniğiyle sürekli karıştırıyorum. Şimdi buraya bir iki yemek kaşığı kadar tam buğday unu ilave edeceğim. Eğer sıvı halde çırparsanız çok kolay çırpılıyor. Katı olduğunda biraz daha zorluyor. Onun için bu önceki sıvılık çok önemli. Zaten şöyle bir üzerine gezdirip toparlamak için yapıyorum bunu. Amacım hamuru katı koyulaştırmak değil. Unumu da güzelce karıştırdıktan sonra hamurumu toparlayıp bir yarım saat kapatacağım arkadaşlar. İlk aşamada ne kadar güzel yoğurup çırpıp katlarsanız o kadar güzel olacaktır ekmeğiniz. Çünkü sonraki aşamalarda artık katlama yapacağız. Bir yoğurma işlemi olmayacak. Yoğurma işlemimiz sadece bu kadar. Şimdi üç yemek kaşığı ilave ettim. Ek olarak başka hiçbir ilave etmedim. Şimdi hamurumu toparlayıp üstünü yarım saat kapatıyorum. Hamurumuzu yarım saat kapalı olarak beklettik arkadaşlar. Şimdi tuzunu ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı dediğim gibi tuzumu, bir yemek kaşığı kadar da su ilave ettim. Bunu güzelce eritiyorum.
Şimdi mümkün olduğunca tuzumu erittim arkadaşlar. Erimezse de tamamıyla eri-, eriyecek diye de beklemeyin. Şöyle sulu bir halde karıştırıyoruz. Hamurumuzu şöyle bir üzerinde dağıtıp kenarlardan kaldırarak katlıyoruz. Tuzu bir anda üzerine kapatmıyorum. İçinde top halinde kalmaması için önce bir alttan kaldırıyorum. Hem burada bir katlama işlemi yapacağız, hem de tuzumuzu vermiş oluyoruz bu aşamada. Tuzumuzu neden geç veriyoruz? Mayamızın çalışmasını sağlıyoruz bu yarım saatlik sürede. Tuz mayanın çalışmasını yavaşlatıyor, bazen de durdurabiliyor. Bu önemli bir püf noktası. Dıştan alarak hamurumuzu içe doğru katlıyoruz. Şimdi tuzumuzun güzelce dağıldığından emin olduktan sonra elimize bir yemek kaşığı zeytinyağı alıyoruz. Şöyle bir gezdirip tekrar bununla birlikte katlıyorum. Artık tuzumuzun iyi karışması için arkadaşlar bir iki çırptım ben. Bundan sonra mayayı bozmamak için çok öyle çırpmadan bu şekilde her yarım saatte bir açıp karıştıracağız. Dıştan içe, dıştan içe sürekli katlıyoruz. Bunlar ekmeğimizin göz göz olmasını sağlayacak içine giren hava kabarcıklarıyla.
Katlama muhakkak yapılmalı ekmek yaparken. Önemli bir teknik arkadaşlar. Şimdi spatula yardımıyla güzelce ellerimi sıyırıyorum. Bir ekmek videomda bir takipçim çok hoşuma gitmişti. Balçık gibi hamurdan kurtulamıyorum diye. Burada bu spatula çok büyük yardımcınız olacaktır. Bu şekilde rahatlıkla hamurdan çıkabilirsiniz. Kenarlarını da toparlayıp hamurumun kapağını kapatıyorum. Şimdi yarım saat daha dinlendirdik hamurumuzu. Şöyle bir kaseye su koydum. Kapağını açıyoruz. Ellerimizi hafiften ıslayıp dıştan içe bu şekilde sürekli katlıyoruz arkadaşlar. Katlama çok uzun sürmeyecek. Şöyle bir iki tur döndükten sonra tekrar kapatacağım hamurumu. Hamurumuz yavaş yavaş hacim kazanmaya başladı. Hamurumuzu kapattıktan sonra ılık bir ortamda bekletiyoruz. Üstü mutlaka kapalı olması gerekiyor. Şimdi kapatıyoruz. Yarım saat daha bekletiyoruz. otuz beş kırk dakika kadar daha geçti arkadaşlar. Bir kere daha karıştıracağım ekmeğimi. Bakın oldukça hacim kazandı. Gene hafiften elimi suya batırıp dıştan içe katlıyorum. Bu şekilde yarım saat aralıklarla en az dört beş kez hamurumuzu katlayarak tekrar bekletip kapatıp tekrar açıp katlıyoruz. Aralarına güzelce hacim kazanması için hava girmesini sağlıyoruz. Bu tabii ki evinizin odasına da bağlı arkadaşlar. Ben beş kez katlayacağım. Havalar da sıcak olduğu için şimdi ondan sonra şekillendireceğim ekmeğimi. Daha sonra tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok çabuk spatula ile da elimizden sıyırıp hamurumuzu tekrar kapatabiliyoruz.
Şimdi katladıktan sonra yarım saat daha geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumuz epeyce bir hacim kazandı. Şimdi tezgahımın üzerine bolca un sepeliyorum. Ben çavdar unu kullanıyorum. Siz ister kepekli tam buğday unu, ister çavdar, ister beyaz un kullanabilirsiniz. Hamurumuz yumuşak olduğu için iyice unlarsak rahat çalışacağız. Şimdi hamurumu tezgahıma indiriyorum. Şöyle bir gene katlamak istiyorum indirmeden. Hatta bunu bir spatula yardımıyla rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi direkt indiriyorum tezgahıma. Bakın içi iplik iplik güzelce mayalanma sağlanmış demektir bu. Hala mayalanmamız bitmedi. Ben bu kadar hamurumdan üç tane ekmek elde edeceğim arkadaşlar. Rahatlıkla üç ekmek elde edebilirsiniz. Ben kalıplarda çalışacağım arkadaşlar. Şu şekilde üç tane kalıp hazırladım. Büyüklüklerini göstermek istiyorum size. Bir tanesi bu şekilde. Bir tane de şöyle küçük bir kalıbım var. Bunların hepsi de kek kalıbı. Bunlar da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Çok güzel dikdörtgen ekmekler elde etmenizi sağlıyor. Şimdi büyüklü küçüklü olduğu için kalıplarım, hamurumu da o şekilde böleceğim. Şöyle bir önce toparlayıp, siz kalıplarınız aynı boydaysa eşit parçalara bölebilirsiniz. İki taneyi de büyük kalıbıma yapmayı istiyorum. Şimdi hemen bir tanesini seriyorum. Şimdi masada hamurlarımı kestim arkadaşlar ben. Bir mermer tezgahta çalışırsanız mümkünse çok daha iyi oluyor toplamak. Şu şekilde seriyorum. İnceltiyorum hamurumu biraz. Mermer soğuk olduğu için çok rahat çalışılıyor. Eğer mümkünse mermerde çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi hamurlarımı şu şekilde katlıyorum. Hamur kartıyla çok rahat bir şekilde katlayabilirsiniz.
Hemen kalıbımı buraya alıp hamurumu şöyle toparlayıp içine yerleştiriyorum. Kenarlarını elim sıyırıp şöyle bir düzeltiyorum. Çok da artık kalıba koyduktan sonra oynamazsak iyi olacaktır. Çünkü mayalanma bozuluyor o şekilde oynandığında. Bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Diğer hamurlarıma da aynı işlemleri uygulayıp kalıplarına yerleştireceğim. Şimdi kalıma, kalıbıma yerleştirdiğim ekmeklerimin üzerine arkadaşlar biraz keten tohumu. Bu sizin arzunuza kalmış. Ne kadar çok isterseniz ekebilirsiniz. Biraz da chia tohumu ekeliyorum. Bunlar bildiğiniz gibi marketlerde bu keten tohumu ve chia tohumu katıldığında arkadaşlar çok değerli ekmekler çok yüksek fiyatlarla satılıyor. Bunları da evde yapmak bu kadar kolay gördüğünüz gibi. İsterseniz hamura da ekleyebilirsiniz. Katlama aşamasında içerisine bu tohumlardan ekleyip katladıktan sonra kalıbınıza yerleştirebilirsiniz. Şimdi kalıplarımı üstü kapalı bir şekilde kalıbımın tam boyunu gelene kadar, hatta biraz da geçebilir. Bakacağız ne kadar sürede kabaracak. Mayalanma tamamlanana kadar bekletiyorum. Ekmeklerimizin tepsi mayası da geldi arkadaşlar. Güzelce kabardılar gördüğünüz gibi. Keskin bir bıçak yardımıyla şöyle çizikler atıyorum. İsterseniz jiletle de yapabilirsiniz bunu. Şimdi öncelikle iki yüz elli derece ısıttığım fırında altı üstü açık bir şekilde fırınlayacağım. İlk etapta bir on beş dakika fırınlayacağım. Daha sonra yavaş yavaş dereceyi düşürüp yükselteceğim arkadaşlar. Bu iki yüz elli ile yüz elli derece arasında on beş dakikada bir gidip gelmeler olacak. Çünkü ekmeğimizin bir an önce kabuk tutup içinin kabarıp içinde çekmesini istiyoruz. Bu düşürüp yükseltmeler o yüzden. Burada en önemli bir püf noktası daha söylemek istiyorum size. Ekmeğimizi orta rafa koyacağız ızgarayla. Altına ısıya dayanıklı bir kapla su koyuyoruz. Bu çok önemli. Yoksa ekmeğimizin içi çok taş gibi kurur. Kıtır kıtır iyice her tarafı. Bu şekilde yüzü kıtır kıtır, içi yumuşak bir ekmek elde edeceğiz. Şimdi fırınımıza veriyoruz.
Ekmeklerimiz yeteri kadar pişti arkadaşlar. Piştiğini anlamak için şöyle vurduğumuzda tak tak ses gelmesi gerekiyor ekmeklerimizden. Sizin bir iki saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ben size göstermek adına biraz çabuk kesiyorum. Bakın ekmeklerimizin dışı çıtır çıtır, içi göz göz. Gördüğünüz gibi çok güzel gözenekler olmuş. Şimdi bir kilo undan üç tane ekmek elde ettik. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir ekmek. Bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ee, sizin de tahmin edebileceğiniz gibi çekimler çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bunun karşılığında beğenmenizi ve yorumlarınızı esirgememenizi rica ediyorum sizlerden. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.